Balıkesir Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Bandırma Livatya sahilinde çocuklarımızla birlikte sahil temizliğimiz başladı.
Biz doğaya faydalı olmak için cam topluyoruz.
Bugün plastik topluyorum.
Burada
Vatandaş görevi olarak çöp topluyoruz.
Çevresinin tertemiz olduğu bir ilçede, ilde yaşamak istiyoruz. Yücel Başkanımızın hızla harekete geçme konusundaki hassas davranması sonucunda inşallah en kısa zamanda burada hep beraber denize gireceğimiz günleri de göreceğiz.
Teknelerle balık tutulurken, güneşlenilirken, denize girilen bir Livatya'da 2024 yılında tekrar bu özlediğimiz günlere hep beraber kavuşacağız.